Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir çeyiz videosu çekeceğim. Özellikle sizin benden çok istediğiniz bir video, çok merak edilen, benim de izlemeyi sevdiğim bir video. Geçen hafta yine video atamadım, bir tane atabildim sadece. Çünkü işlerim çok yoğundu ve video çekecek bir zaman yaratamadım maalesef kendime. O yüzden bu hafta bol bol video çekmeyi düşünüyorum ve atmayı düşünüyorum. Güzel yorumlarınızı gördükçe de çok mutlu oluyorum. Bugün küçük ev aletlerimi göstereceğim sizlere. Küçük ev aletlerim aslında benim bir kısmı mağazada duruyordu. Garantisinin başlamasını istemediğim için mağazada tutuyordum. Ama siz bu videoyu çok istediğiniz için ben de aldım onları. Garantileri başladı yani şu anda. Zaten çok kısa bir süre sonra inşallah kullanmaya başlayacağım için o yüzden sorun olmayacağını düşündüm. Ben de aldım. Öncelikle şimdi çaycıdan başlayalım. Ben aslında üstü cam olan çaycılardan istiyordum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim, ben çaydanlık almadım, çelik. Bir tane porselen çaydanlığım var, bir de çaycı var sadece bu. Dediğim gibi aslında ben üstü cam olan çaycıdan istiyordum. Ama onun kırıldığı zaman garanti sorunu yaşandığını falan duydum çok. Aldığım yerde olabilir böyle bir sorun yani dedi. Hani uğraşmak istemiyorsanız bu tarz alın dedi. Ben de o yüzden bu şekilde aldım. Hatta şu anda takip ettiğim bir YouTuber var. Instagram'dan da takip ediyorum aynı zamanda onu. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız sürekli paylaşıyorum zaten onun videolarını izlerken. O da bu çaycının aynısından kullanıyor. Aslında ondan görüp almadım. Daha önceden almıştım ama sonra çaycılarımızın aynı olduğunu görünce ona da mesaj attım. Hani dedim nasıl, kullanışlı mı diye. O da evet kullanışlı dedi. Sadece sanırım su kaynatırken biraz fazla ses çıkartıyormuş, o kadar. Onun dışında hiçbir problem yaşamadım dedi. Alt kısmı bu şekilde çelik. İç kısmı da şu şekilde bir böyle. Kablosu da yeterince uzun diye düşünüyorum. Şöyle. Şimdi üst kısmını gösteriyorum. Yani aslında bence üstü cam olanlar hala aynı fikirdeyim. Daha güzel gözüküyor gibime geliyor benim. Ya bu tarz da güzel aslında. Kötü değil ama o daha güzel gözüküyor gibime geliyor. İçine koymak için şu şekilde bir demlik var. Buraları böyle. Bu da çelik yine. Bu şekilde. Ve şu şekilde bir kapağı var.
Aynı zamanda bu kapak böyle buna da takabiliyorsunuz. Yani su ısıtmak için de sadece bunu kullanabilirsiniz. Bence illa çaycı olarak kullanmanıza gerek yok. Çaycım bu kadardı. Eğer siz de bu çaycıdan kullanıyorsanız aşağıki yorumlarda memnunsanız ya da memnun değilseniz belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bu tarz küçük ev aletleri aslında biraz bunlar şans işi. Arçelik markasının bu. Arçelik markası serisini söyleyeyim hemen size. K3283 İN diye geçiyor. Inox renginde. Başka renkleri var mı hiç bilmiyorum. Tabii böyle küçük ev aletleri biraz şans işi aslında bana göre. Çünkü bazen insanlar hani şu marka çok iyi işte diyor, hiç bozulmuyor diyor ama daha sonradan başkası kullandığında bozulabiliyor ya da çok kötü hani bu marka çok kötü dediğimiz bir markada başkası kullandığında senelerce kullanabiliyor. Biraz da kullanıma da bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü küçük ev aletleri genellikle sürekli kullanıldığı için dikkatli kullanılması gereken ürünler yani. Daha dikkatli kullanırsak uzun ömürlü olabileceğini düşünüyorum. Yine de siz aşağıki yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha sonra evime gittiğimde bunları kullanırken tekrar fotoğraf demişim pardon. Tekrar video atacağım bu arada sizler için. Hani nasıl kullanılıyor, nasıl kullanışlı mı, memnun kaldım mı kalmadım mı diye. Kullandıktan sonra yine sizlerle paylaşırım. Şimdi tost makinesine geçelim. Biraz bunların paketlemeleri bayağı iyi yapılmıştı geldiğinde. Hatta biz annemlerle denemek için açtık hepsini. Fişek taktık yani kullanmak için. Blender'ın kutusunu geri koyamadık bir kısmını. Bayağı iyi paketlenmişti gerçekten. Arçelik bu konuda çok iyiydi ve bunları ben alalı 1,5-2 sene oldu bu arada. Öyle söyleyeyim size. Hatta çaycının bir düşük modeliymiş benimki aslında. Benim aldığım ama ondan artık kalmadığı için bunu gönderdiler bana sağ olsunlar. Hiçbir ek ücret de almadılar bu arada. Şimdi bu Arçelik'in tost makinesini ben aldım ama böyle tost makinesinin şu anda çok büyük olduğunu düşünüyorum. Yani mutfakta nereye koyacağız? Hani kullanırken kullanışlı olacak mı? İndir kaldır falan bilmiyorum. Dediğim gibi işte ben bunları 1,5-2 almıştım. Ben bunları söyledim getirmeleri için, video çekebilmek için. Bir gün sonra hemen geldi. O yönden çok iyiydi. Çok memnun kaldım.
Siz de eğer de ne demekse, siz de eğer <laughs> İstanbul'da oturuyorsanız ve Gazi Osman Paşa'da oturuyorum ben. Buralara yakınsanız benim aldığım yerden almak isterseniz gerçekten çok memnun kaldım yani ben aldığım yerden. Hem hemen getirmeleri çok güzeldi. Bir gün sonra hemen getirdiler. Sonuçta ben evimde de olabilirdim. Hani evlendiğimde, evime gittiğimde de isteyebilirdim. O yönden çok iyiydi. Hemen getirdiler. Bu arada ben aynı yerden beyaz eşyalarımı da aldım. Onlar da şu anda orada duruyor. Yer olmadığı için orada tutuyorlar. Onları da geldiğinde, evimize gittiğimizde çekerim. Dediğim gibi oradan almak isterseniz ben size yerini söylerim. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım. Şimdi çok iyi paketlendiği için gerçekten zor çıktı. Şimdi bunu göstereceğim size. Şöyle bir iki tane yağ haznesi var. Bunları altına takıp yağlı et, balık, tavuk bu tarz şeyler pişirdiğinizde yağının bunun içine akıyormuş bu arada. Bunda 6 dilim kapasiteli geniş pişirme yüzeyi yazıyor. Hemen göstereceğim size. Dışı yine inox renginde bu şekilde. İçi de bu şekilde. Şu şekilde kalkıp tamamen yatay pozisyonda açılabiliyor. Yine şu tarz göstereyim size. Izgara yapma özelliği var. Yani o konuda çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Izgara tavamız falan da var gerçi ama bu belki tost makinesinde yapmak daha rahat olabilir. Yine sizinle tabii ki de deneyimlerimi paylaşırım. Yine dediğim gibi video çekerim kullandıktan sonra. Bu şekilde buradan şuradan göstereyim isterseniz, alttakini çıkartamadım. Şu şekilde şuradan bastırdığınızda bu ızgaralar böyle kolay bir şekilde çıkabiliyor. Kabı çıkartayım şu şekilde. Yıkayabiliyorsunuz bunları. Güzelce temizleyebiliyorsunuz. O konuda da öyle olması da bence çok kullanışlı. Bizim evdeki kullandığımız şu anda Karaca markasının. Biz yani pek memnun değiliz açıkçası. Ama pişirme olarak falan iyi. Sadece parçaları konusunda hani bir memnuniyetsizliğimiz var. Hani çabuk böyle dağıldı. Yani daha yeni aldık, hatta geçen sene almıştık. O yüzden bu ona göre hani bayağı bir iyi gözüküyor. Yani çabuk dağılabilecek, hani parçalarının çabuk bozulabilecek bir şeye benzemiyor. Tabii yine kullanınca sizinle deneyimlerimi paylaşacağım dediğim gibi.
Sadece tek sorun bence büyük olması. Bu ürünü kullananlarınız varsa ya da bu tarz büyüklükte bir tost makinesi kullananlarınız varsa nasıl değerlendirdiğinizi ya da nasıl kullanışlı mı değil mi diye bana yazarsanız yine çok sevinirim. Şimdi filtre kahve makinemi göstereyim. Şöyle koyayım yine bunu. Şu şekilde Kiwi markasının. Bunu yine denedim ben. A101'den aldım ben bunu. 100 liraydı. Çok uygundu fiyatı. Arkadaşım kullanıyormuş. 2-3 tane arkadaşım yazdı kullanıyormuş. Çok memnun olduklarını söylediler. Ben de evde teyzemle denedik. Normalde ben aslında pek filtre kahve içmiyorum. Her gün tüketmiyorum diyeyim yani. Teyzemle denedik. Teyzem içiyor yani, içmeyi seviyor Nescafe tarzı şeyleri. Teyzem de beğendi. Ben de çok beğendim. Gayet kullanışlıydı bence yani. Şu şekilde göstereyim. Kullanışlı bir ürün ve içimi de çok yumuşaktı. Şu şekilde bir filtresi var kendiliğinden. Şu şekilde bir haznesi var. Buradan alttan akıyor. Ben de dediğim gibi hani pek kullanmadığım için kullandıktan sonra sizinle deneyimlerimi paylaşabileceğim. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Çok kısa bir sürede yaptı ama yine kaynatırken fazla ses çıkartıyor. Boyutundan dolayı da ben bunu almak istedim. Boyutu çok küçük. Yer kaplamasını istemedim mutfakta filtre kahve makinesinin. Hani alacaksam küçük.
Bir şey olmasını tercih ettim. Şunu çıkartıp size göstermek istiyorum ama bir saniye şunu çıkartayım, belki öyle daha rahat çıkartırım. Bugün her şeyi zor çıkartıyorum nedense.
Şu şekilde cam bir haznesi var. Üzerinde bunun 6 bardaklık falan yazıyor ama 6 bardaklık bir şey değil yani. Çay bardağıyla herhalde 6 bardak <laughs> diye hesapladılar. Biz teyzemle ikimize yaptık. Yani en fazla bence 3 bardak çıkar bundan. Kupa olarak söylüyorum. Küçük fincanda içilecekse ancak hani 4-5 bardak falan çıkar. Yani 6 bardak çıkacağını düşünmüyorum. Haznesi küçük çünkü. Şu şekilde gözüküyor. Görünüşü güzel bence. Normal siyah zaten rengi. Ve küçük olması dediğim gibi çok hoşuma gitti. Yer kaplamayacak bir şey olduğunu düşünüyorum zaten. Evde çalışırken ya da günlük hayatımızda kullanılır diye düşündüm Soner'le. Bu markayı almayı tercih ettim dediğim gibi, o yüzden öyle sürekli bir filtre kahve tüketmediğimiz için bizim için kullanışlı olduğunu düşündüm. Daha sonra şimdi Türk kahvesi makinemi göstereyim. Şu şekilde Arzum'un.
Bunu bana annem aldı hediye olarak. Biz de şu anda Arzum'unkini kullanıyoruz bu arada evde. Yine inox rengi tercih ettim ben. Bizim evdeki de o şekilde. Gayet memnunuz yani. Bunu kullandığımız için bunun hakkındaki memnuniyetimi bildirebileceğim sizlere. Bunu da biz kullanmıştık. O yüzden içinden peçete çıktı. Denemiştik nasıl çalıştığını. Biz gayet memnunuz yani. Arçelik'ten almayı tercih edecektim ben aslında. Ama ondan sonra Arzum'da bir indirim vardı. Bunun fiyatı daha uygundu. Ben de bundan almayı tercih ettim. Arçelik'inki de çok güzelmiş bu arada. Kullananlar memnuniyetini söylüyorlar. Onu da tercih edebilirsiniz. Şu şekilde yine dediğim gibi inox rengi. Bu arada bunda 4 tane Türk kahvesi yapabiliyoruz biz. Evde kullandığımız için biliyorum, onu da söyleyeyim size. Ve hani küçük bardak değil yani, büyük de değil aslında ama orta boy Türk kahvesi 4 kişilik oluyor bunda yani. Onu söyleyeyim size. Gayet o yüzden kullanışlı bence. Özellikle zaten misafir geldiğinde Türk kahvesi makineleri daha rahat oluyor. Daha çabuk yapabiliyorsunuz kahveyi. Güzel oluyor. Lezzeti de iyi bence. Ben beğeniyorum. Tabii yani kendi şahsi fikrim olarak söyleyeyim. Türk kahvesi makinesinden içtiğim kahvelerin hepsi bana daha ocakta ağır ateşte pişenden daha farklı geliyor tadı. Ama tadı kötü değil. Tabii ki de hepsi için söylüyorum yani. O ocakta pişen kahve tadını vermiyor bence bana. Ama çok pratik bir şey gerçekten. Hemen kahvenizi yapabiliyorsunuz. Başında beklemek zorunda kalmıyorsunuz. O konuda da çok iyi. Ve bir şey fark ettim. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız altta yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Türk kahvesi makinelerinde tek kişilik değil de çok kişilik yaptığınız zaman daha güzel oluyor tadı bence. Sanırım daha yavaş piştiği için tadı daha güzel geliyor ya da bana yine pişmesiyle alakalı. Çünkü ağır ateşte pişmiş olunca daha çok seviyorum. Daha sonra şu şekilde bir Arzum'un teyzem bana smoothie makinesini aldı. Kırmızı rengi bunun. Bunun hangi renkleri varmış hemen söyleyeyim size. Mavi, pembe, kahverengi, kırmızı ve lila rengi varmış. Kırmızı rengini almış teyzem bana. Bu ya kırmızı rengi kötü değil aslında bence. Ama eğer hani farklı bir renk seçeneği olsaydı kırmızı almayı tercih etmezdim. Ama bunlar zaten yani tezgahın üstünde durmayacağı için sorun yok ve diğer küçük ev aletlerimin hepsi inox rengi olduğu için de kırmızıyla uyacağını düşünüyorum. Şu şekilde rengi.
Bunu da denedik. Bunun şöyle bir özelliği var. Hemen hepsini çıkardığımda anlatacağım size. Hatta bunu denemeli olarak bir video çekerim eve gittiğimde, yani evimize gittiğimizde orada bir video çekerim size bunun için. Bu arada bu Shake and Take Joy'muş. 600 volt gücünde. Hemen şuraya koyayım şu şekilde, hemen anlatayım size. Bu makinenin buz kırma özelliği zaten var. Şu şekilde küçük bir aparatı var. Bunun içinde böyle taneli baharatlarınızı ya da kahvelerinizi, taneli kahvelerinizi bunun içinde bu makinede öğütebiliyorsunuz. Bizde karabiber vardı taneli olarak. Onu öğüttük, denedik. Gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde takılıyor, iyice bastırarak içine koymadan kesinlikle bu çalışmıyor. Hatta biz bunu çalışmıyor zannettik. Güvenli kilit, yani kapanmadan kesinlikle çalışmıyor. Tuşundan çalışmıyor zannettik. Hatta biz ilk başta dedik hani bozukmuş. Sadece fişi çok kısa. Bu neden böyle anlayamadım. Bu arada filtre kahvesinin fişi de çok kısaydı. Mutlaka fişe yakın bir yerde tutmanız gerekiyor yani. Dediğim gibi şu şekilde baharat ve kahve öğütücü ayrı bir aparatı var. Bunu çok sevdim. Özellikle kahve olarak kullanacağım. Bunu daha önce hiç denemedim. Hani taneli kahveyi öğüterek içmeyi denememiştim. Bunu denemek istiyorum. Şu şekilde küçük bir kabı var. Yine şu şekilde iki tane başlığı var. Ayrı ayrı kullanabilmek için. Şu küçük olanı, pardon. Şu şekilde bir de büyük bir şey var. Bu başlık, şu büyük başlığı, kahve öğütücünün başlığı farklı. Bu küçük olanla da bu büyük olanla da uyumlu. Bizim şu an evde kullandığımız smoothie makinesi Vestel. Vestel'in her zaman herkes de görmüşsünüzdür zaten o makineyi. Ondan da çok memnunum ben ama teyzem bana bundan almayı tercih etmiş. Bu da çok güzel. Teşekkür ediyorum bu arada teyzeme yine. Bu şekilde bunu da denediğimde sizlerle paylaşırım. Biz de bunu denediğimizde meyve suyu yaptık portakallı. Hemen oluyor gerçekten. O konuda hani bizim evdekiyle arasındaki farkı hemen gördüm. Hemen oluyor. Bir de kakaolu süt yaptık. Bir de dediğim gibi karabiberi öğüttük. Karabiber öğütülmesi de hemen oldu. Bu şekilde bizimkinde ben daha önceden buz kırmayı denemedim hiç. Ama onda da buz kıranları gördüm. Bunda kesinlikle kırılacağını düşünüyorum. Zaten 600 voltmuş. Dediğim gibi yine denediğimde sizlerle paylaşırım. Şimdi ben bunları toplayacağım.
Şimdi annemin en sevdiği parça olan blenderıma geçiyoruz. Bunu inşallah buradan çıkardıktan sonra çok kolay bir şekilde geri koyarım. Biz bunu açtıktan sonra çok çok zor bir şekilde geri koyduk. Şu anda o yüzden açmayı çok korkuyorum aslında ama çok istediğiniz için bu videoyu çekmek istedim dediğim gibi. Bu seti de aynı Arçelik'ten aldım. Yani tost makinemi, çaycımı ve bu blender'ı Arçelik'ten bizim burada dediğim o mağazadan aldım. Dediğim gibi bunların üçü mağazada bekliyorlardı. İçinde şu şekilde bir yumurta kolisine benzeyen bir şey vardı bu arada. Bundan üst tarafta da vardı ama biz koyamadığımız için dediğim gibi onu atmak zorunda kaldık. Yani koyamadık çünkü nasıl koyduklarını da çözemedim. Hala çözemedim yani. Yavaş yavaş çıkartarak göstereyim. Şu şekilde bir çelik haznesi var. Üzerinde ölçüleri yazıyor. Böyle. Bunun çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Özellikle ölçü yazmasını çok sevdim. Daha sonra çırpma kısmı deniyor sanırım buna. Bu şekilde çırpma kısmı. Bıçağı şu şekilde gold renginde görüyor musunuz bilmiyorum ama bunlara sanırım titanyum bıçak deniyor. Üzerinde yazıyor mu acaba size? Bakın. Böyle bulaşık makinesine atabilmek için şöyle bir aparatı var. Bunu takıp bunu bulaşık makinesinde yıkayabiliyormuşsunuz. Haberiniz olsun. Alacaklar için söylüyorum. Şu şekilde iki tane çırpma aleti var. Şu şekilde bir tane patates ezici var. Bununla şurası da plastik bunun. Bununla patates püresi yaparken bunu kullanabilirsiniz. Hamur yaparken de kullanabilirsin dedi annem bunu. Yine dediğim gibi deneyimlerimi denedikten sonra sizinle paylaşırım. Yani evde bunları kullandıktan sonra ayrı bir video olarak küçük ev aletlerim diye yine video çekerim zaten. Kullanıp deneyimlerimi paylaşabilmek için. Daha sonra evet.
Başlığı şu şekilde. Şurada yukarıda artı eksi işareti var ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazan sayılar var. Buradan arttırabiliyorsunuz, buradan azaltabiliyorsunuz ayarını. Şurada çalışma tuşu var ve bu aşağıda da turbo tuşu var. Şu şekilde burada düğmesi var. Başlığı takıp çıkartabilmek için. Kablosu benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde eski telefon kabloları gibi yani uzatıp kısa olarak da kullanabilirsiniz. Uzarken de çekip gelebilir yani böyle. O yüzden bu benim çok hoşuma gitti. Bu da inox renginde bu arada. Daha sonra çıkartıyorum şimdi. Şu şekilde aparatı çıktı içinden. Deminki şeyleri takmak için, çırpma şeylerini takmak için. Son parçası sanırım bu, evet. Ve haznesi. Haznesi bu şekilde 1 litrelik bir cam. Yine burada ölçüler yazıyor. 250, 500, 750, 1000 mililitre diye. Cam şeklinde. Altındaki şu parça çıkabiliyor. Bunu yıkayabilmeniz için sanırım. Şu şekilde takılıyor kolay bir şekilde. Vakumlu gibi. Üstündeki parçası da bu şekilde vakumlu. Şöyle açılıyor. Geri bu şekilde takabiliyorsunuz. Daha sonra şu şekilde iki tane bıçağı, toplam hani 4 gibi oluyor. Normalde blenderlarda bizimkinde mesela biz de Arzum'unkini kullanıyoruz şu an evde. Anneme ben almıştım onu. Ondan çok memnunuz gerçekten. O da çok güzeldi. Onda tek bıçak var. Hani tek, bunda iki tane var şu şekilde. Bu şeyden, blenderdan ben çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Annem de öyle düşünüyor. Hatta buna bayılıyor yani. Sadece benim tek canımı sıkan şey bu parçanın mesela cam olması, çok ağır yani. Bu da aynı şekilde, bu da ağır bir şey o şekilde. Hani bunlar günlük olarak kullanılan şeyler oldukları için mesela sürekli atıyorum soğan doğrarken en basitinden. Soğan doğramaktan nefret ediyorum. Ben kesinlikle bunlarla yaparım. Gerçi şu elle yapılan şeyden de var bende. Onu kullanırım günlük olarak. Hani kullanışlı olacak mı acaba sürekli alıp çıkartırken, yani mesela dediğim gibi tostmakinesi de öyleydi. Ağırlık olarak hani nasıl olacak? Eğer kullananlarınız varsa yine bundan memnunsanız ya da memnun değilseniz bana bildirirseniz çok sevinirim. Küçük ev aletlerim de bu kadardı. Bu şekildeydi. Eğer yani küçük ev aleti olarak şunu da al, bu da çok kullanışlı olur senin için diyebileceğiniz şeyler varsa, mesela ekmek kızartma makinesini çok görüyorum, çok alındığını görüyorum. Ben gereksiz buluyorum ama eğer çok gerekli diyorsanız, hani çok kullanıyorum, işte çok işime yarıyor gibi bu şekilde düşünüyorsanız Bana yazarsanız çok sevinirim ya da başka küçük ev aleti aklınıza geliyorsa. Bu küçük ev aletlerinden de kullandıklarınız varsa ya da başka markayı kullanıp ben bundan daha çok memnun kaldım diyorsanız belirtirseniz çok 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 sevinirim. Bugünlük de göstereceklerim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum.